Bismillahirrahmanirrahim. Rüyada taş görmek. Kirmani demiştir ki, rüyasında bir takım taşlar görmek iki şekilde tabir olunur. Mal ve büyük bir kişi olarak rüyada taş görmeyi yorumlamışlar. Rüyada taşlara sahip olduğunu görmek, sert ise bu taşlar büyük bir kişiye veya makam veya mevkiye kavuşmaya işarettir. Taş yumuşak ise mal elde etmeye işarettir. Beyaz bir taş görmek, güzel huylu birisiyle dost olarak ondan hayır ve menfaate görmeye. Sarı bir taş görmek, hilakar biriyle dostluğa. Kırmızı bir taş görmek, dini ve itikadı olmayan birisiyle münasebete. Siyah taş görmek, münafık birisiyle işe girerek ondan herhangi bir şekilde mal elde etmeye delalettir. Rüyasında taş topladığını gören çıktığı yolculuktan mal elde eder. Bir ovadan taş toplayıp şehre naklettiğini gören hile ile para kazanır. Elindeki taşı başka bir taş üzerine koyduğunu gören malını başka birine verir. Küçük taşlar, kırılmış ve ufalanmış taş parçaları topladığını görmek mal biriktirmeye işarettir. Ufak taşları kimse görmeden toplayıp cebine koyduğunu gören çevresindeki kişilerin malını çalar. Bazı tabirciler demişlerdir ki, taşın düz ve parlak olması kazancının kolaylaşmasına, pürüzlü olması kazancının zorlaşmasına delalettir. Rüyada bir insana taş attığını gören onu zina ile veya büyük bir kabahatle itham eder. Bir rivayete göre hakkında kötü söz söyler. Attığı taşın isabet edip o kişiyi yaraladığını görmek İtham veya çirkin sözün tesir edip o kişiyi zarara sokmasına işarettir. Boynunda bir taş asılı olduğunu görmek, zarara veya cezaya uğrar. Bir taşa dayandığını gören varlıklı birine dayanır. Bir taşa dayanıp oturduğunu gören rütbe ve makam sahibi birisine sırtını dayayıp rahat eder. Bir taşı başının üzerine götürdüğünü gören birisinin hizmetine girer ve ondan hayır ve menfaat görür. Bir taşı devirmek için çalıştığını gören vali, hakim gibi nüfuslu biriyle düşmanlık eder. Ebu Saidül Vaaz demiştir ki, siyah taş kalbi katı kişi demektir. Küçük taşlar mal ve ilimle tevil olunur. Kirmani demiştir ki, küçük taşlar ahaliye bir rivayete göre de ulemaya delalettir. Halidül İsfahani demiştir ki, semadan bir kuşun inerek ufak taşlar toplayıp bunları üstüne attığını gören ilim tahsil eder. Yahut hayır ve menfaat görür. Ufak taşları toplayıp koynuna koyduğunu veya yuttuğunu gören alimler zümresine bir rivayete göre varlıklı tabakaya iltihak eder. Ufak taşları denize attığını gören malını denizde kaybeder. Taşları kuyuya attığını gören malını evlenme uğrunda sarf eder. Bir taşla kuş vurduğunu gören bir işe tesettüp edip muvaffak olur. Küçük taşla bir insanı taşladığını gören o kişi aleyhine söz söyler. Kulağına ufak bir taş girdiğini gören incineceğini bir söz işitir. Bazı tabirciler rüyada taş görmek ölmüş birine de işaret eder demişlerdir. Bir taşa sahip olduğunu veya satın aldığını yahut da taşın üzerine bastığını gören cahil ve gafil birisine galip olur. Yahut böyle bir kadınla evlenir. Rüyada kendisinin taş olduğunu gören kalbi katı dine düşman ve Rabbine asi olur. Hasta ise vefat eder, hasta değilse felç olur. Gökten yere taş düştüğünü görmek, o memlekete kalbi katı ve zalim bir vali geleceğinin işaretidir.
Gökten düşen taşın parçalanıp evler üzerine saçıldığını görmek, zulüm ve musibetin bütün halka şamil olacağına işarettir. Gökten yere taş yağması, veba, çekirge, fırtına, aşırı soğuk ve benzeri bir bela geleceğinin göstergesidir. Rüyasında taş taşıdığını gören güç bir işe girer. Bir taşa bindiğini bekar ise evlenir, zengin ise rızkı bol olur taşa binerse. Taşa değnekle vurup yarıldığını ve bundan su aktığını görmek de böyledir. Bir malın yanında bir taş olduğunu görse sahip olduğu mücevheratı çoğalır. Bir abid yanında taş olduğunu görse memlekette kerameti zahir olur. Rüyasında bir taş ile vurulduğunu gören ilgisi olmadığı halde bir töhmete uğrar. Değirmen taşı ulema, evlat, evlilik ve mal ile tabir olunur. Cevharati çoğalır. Bir abid yanında taş olduğunu görse memlekette kerameti zahir olur. Rüyasında bir taş ile vurulduğunu gören ilgisi olmadığı halde töhmete uğrar. Değirmen taşı ulema, evlat, evlilik ve mal gibi tabir olunur. Böyle bir taşa sahip olduğunu gören izzet sahibi olur ve düşmanına galip gelir. Faydalı ve işe yarayan taşları görmek fayda ve huzur, rahatlık ve refah demektir. Taş deyip.